Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kripto paralarda yaşanan son gelişmeleri inceliyor olacağız. Bunun dışında haftalık kapanışlar geliyor. Bugün cuma, borsalar için haftanın son günü. Bu kapanışlar nasıl gelebilir, nasıl gelirse bizim için daha verimli olur. Bunları konuşuyor olacağız. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Başlamadan önce ufak bir noktada gerçekten çok sevindiğimi belirtmek istiyorum. Videonun yorumlar kısmında çok aydınlatıcı görüşler paylaşan arkadaşlar oluyor. Oldukça seçkin, güzel bir kitleyle iletişim halinde olmakta son derece keyifli arkadaşlar. Hem ben bazı şeyler öğreniyorum sizlerden, hem bazen sizlerin sorularına yanıt verdiğimde siz bir şeyler öğreniyorsunuz. Oldukça güzel bir etkileşim içerisindeyiz. Video ile ilgili, piyasalarla ilgili tüm görüşlerinizi yorumlar kısmına paylaşmayı unutmayın. Şimdi geçelim videoya. İlk olarak arkadaşlar şu anda bir bounce hareketi, bir o düşüşün bir tepkisi gelmiş gibi gözüküyor ama hala daha net bir fiyat hareketi çizemiyoruz. Çünkü henüz buradaki alanı hala terk etmiş değiliz. Burada bir bizim majör bir düşen trendimiz var, yani büyük gelen 7 Haziran'dan beri, yani yaz ayının düşen trendi diyebileceğimiz, tepeden red yediğimiz 72 binden red yediğimiz bu düşen trend var. Burada bir kez 72 bin, sonrasında da 63-64 bin arasında bir kez daha temas var. Ve bu düşen trend hala daha devam ediyor. Bunun sınırıyla alt bölgede de düşen buradaki kama yapımızın, takozun kırılma bölgesi var. Yani ikisinin tam arasında fiyatın hareket ettiğini söyleyebilirim sizlere. Muhtemelen bugün burada bir kırılım olacak arkadaşlar. 58.000 üstünde bir kapanış, yani tam bir 58.000 değil de 59.000'e yakın, yani 58.800-700 o bölgelerde gelecek bir kapanışla birlikte burada bir 61.000 hareketi gözlemleyebiliriz. Oldukça verimli olur. Hani çok düştü altcoin'ler, Bitcoin de çok düştü. Kısa vadeli böyle bir ferahlama sunabilir bizlere. Onun dışında alt bölgede ise işler zaten sık sık konuştuğumuz gibi sık sık iyice tekrar etmeye, tekrar düşmeye gerek yok. Burada kamayı kırarsak aşağı yönlü, yani 57'nin altına 56'larda bir kapanış görürsek bu 52.000'e kadar fiyatı aşağı açabilir. Evet, büyük bir pay, yani sert düşme potansiyeli var ama yine de henüz karar vermediğini Bitcoin'in net bir şekilde söyleyebiliriz burada. Daha da kısa vadeye inersek burada arkadaşlar hareketli ortalamaların üstüne kırmış bir görüntüsü var. Yani önümüzdeki saatlerde buradaki bandı tekrardan 58.5-59 bantlarını tekrardan test etme potansiyeli var. Bugün biraz daha toparlanma durumu söz konusu. Aynısı Nasdaq için de geçerli. Nasdaq'ta dün çok ciddi bir satış yemişti enflasyon oranları açıklandıktan sonra. Bu satış sonrasında bir bounce, bir tepki hareketi gelmiş gibi gözüküyor. Şimdilik hareketli ortalamalara kadar kendini çıkardı arkadaşlar. Oradan red yemiş gibi duruyor.
Burada da Nasdaq'ta da haftalık kapanışın 20.500'lü seviyelerde, yani MA20 ve VWAP 20'nin burada hacim ağırlıklı hareketli ortalamanın da üzerinde kapatması son derece pozitif bir gelişme olur. Ama buradaki yapı düşen yapıya çok daha müsait. Bakalım burada tepe geldi ve aşağı yönlü yeni bir düşen trend mi başlatıyoruz, yoksa bir silkeleme, bir düzeltme ile birlikte bazı oyuncular elendi ve yolumuza devam ediyoruz. Bunu bugün anlayacağız gibi gözüküyor. Önümüzdeki hafta içinde çok ciddi bize veriler sunacak buradaki kapanışlar. Videonun ilerleyen saatlerde videonun altına yorumlar kısmına kapanışlarla ilgili yorumumu ekstradan paylaşacağım arkadaşlar. İlerleyen saatlerde 12, 1, 3'e kadar 12 ile 3 arasında paylaşmayı düşünüyorum. Borsa 11'de kapanıyor. Bitcoin'de günlük kapanış gece 3'te geliyor. Muhtemelen 12 gibi ben buradaki analizimi paylaşıyor olurum ekstradan yorumlar kısmına kapanışlarla ilgili. Geçelim hacimler kısmı. Hacimler çok verimli değil. Yaz aylarında olduğumuz için hani piyasada kısa vadede işlem fırsatı yok arkadaşlar şu anda. Bunu kovalamak zararla sonuçlanabilir. Zaten altcoin'lerde çok yükseliş yaşanmadığı için hani kırılgan bir portföy sahibiz pek çoğumuz. Ya yeni yeni kârda oturuyoruz, hani biraz kârdayız ya da pek çok zararda olan arkadaş da var. Bu portföyü daha da zedelememek için, o kırılgan halini daha sert darbelerle aşağı çekmemek için kısa vade pozisyon fırsatı yokken kovalamamak en mantıklısı bence. Şu anda piyasada kısa vadede yeterli bir hem veri yok, yukarı yönlü mü aşağı yönlü mü nereye gideceğimize dair, hem de hacimler çok düşük olduğu için gelen hareketler çok sert oluyor. Burada stop yapıp sizi tekrardan yukarı çıkabiliyor. Şurada son 3-4 günde gerçekleşeni görüyorsunuz. Bir 59'a çarpıyor, bir 56-57'ye çarpıyor, bir o tarafa bir bu tarafa. Aslında kimseye para kazandırmamak için elinden geleni yapıyor kısa vadede Bitcoin. Bu sebeple de kısa vade trade'lerinizi kapatırsanız, yani trade yapmazsanız kısa vadede sizin için hayırlı olur diye düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Benim naçizane görüşüm ve kendi yaptığım. Buradan sonra önemli bir veriye daha değinelim. Likidasyon ısı haritası var burada arkadaşlar. Buradan bir hareket verisi çıkmaz. Yani bu bir sinyal oluşturacak bir şey değil. Sadece bazı şeyleri daha iyi anlamamızı sağlayabilecek bir şey. Buradaki tabloya bakarsanız arkadaşlar alt bölgelerde likidasyon birikmediğini gözlemliyoruz. Biz bunu yıllık periyoda çekersek de gözlemliyoruz bunu. 3 aylık periyotta da aylık periyotta da, yani 52.000 53.000 bölgelerinde o fiyatlanma oralara indiği zaman çok fazla long pozisyon, yani yukarı yönlü pozisyon alınmamış arkadaşlar. Burada biz sarı olarak gözlemlediğimiz 65 seviyelerinde, 70-72'deki tepe bölgelerinde oralarda birikmiş bir short likidasyonu var. Yani şu anda insanlar bu son Bitcoin düşüşlerini bir alım fırsatı olarak değerlendirmiş olabilirler spotta ya da altcoin'lerde, ama kısa vadede bir long fırsatı olarak düşünmedikleri buradaki verilerde gözüküyor. Yani pek çok insan, kaldıraçlı oyuncular burada yukarı yönlü pozisyon almamış durumda. Şimdi tabii içlerinizde bazı arkadaşlar bu tarz spekülasyonları, bu tarz beyin jimnastiklerini seviyorlar. Yorumlar kısmında görüyorum.
Hazır pek çok insan long pozisyon almamışken kaldıraçta, yani geneli short'tayken burada shortları temizlemeye yönelik o kaldıraççı oyuncuları da saf dışı etmeye yönelik bir hareket yukarı yönlü gelebilir mi? Ben de bu soruyu size yöneltiyorum. Böyle bir jimnastik olarak düşünebiliriz bunu. Bir beyin fırtınası olarak net bir veri değil tabii ki ama bu son düşüşlerde yukarı yönlü long pozisyon alınmaması Bitcoin'in aslında yukarı yönlü ilerleme potansiyelini bir nebze de olsa bence arttırıyor diyebilirim. Bu da böyle bir veri. Onun dışında arkadaşlar biliyorsunuz Amerika'da seçimler var sonbaharda. Bu seçimlere doğru iyice yaklaştıkça şimdi Biden da başladı. Biliyorsunuz Trump işte kriptonun merkezi yapacağız. ABD teknolojinin merkezi yapacağız. Hani bu tarz yeni inovasyonları destekleyeceğine yönelik çok konuşmalar yapıyordu. Trump'ın arkasından Biden tarafı da bununla ilgili bir komite kurulması, bu komitede de kripto regülasyonları ile ilgili seçimlerden önce bir çalışma yapılmasıyla ilgili laflarını dile getirdi arkadaşlar. Bu neden önemli? Şimdi bunu demek ki hem Trump tarafı hem Biden tarafı ikisi de demek ki bu kripto endüstrisini inovatif olarak, yani bir oy toplama aracı olarak da görüyorlar. Yani buraya karşı yapılacak bazı geliştirmeler ya da buraya karşı yapılacak bazı regülasyonları seçmenden daha iyi oy toplayacaklarına hem de daha vizyoner gözükeceklerine dair bir algı oluşmuş anlamına geliyor. Bu da bizim için bence pozitif bir şey. Hala daha evet çok indik, çok çıktık. Bitcoin 2021'de bayağı bir şey gündeme getirdi. Pek çok işte geleceğin teknolojisi artık Bitcoin kullanacağız, alış satışlarda Bitcoin olacak gibi bayağı iddialı laflar atıldı ortaya. Bunun sonrasındaysa bir gerileme görsek de şu anda pek çok özellikle ve özellikle hükümet alanında devletler kriptoyu bir inovasyon aracı, bir gelecek teknolojisi kısacası bu şekilde görüyorlar gibi gözüküyor. Bu ikisinin de bu tarz açıklamalar yapması pozitif bir gelişme. Çünkü hangisi kazanırsa kazansın kripto para piyasasını kötü etkilemeyecek gibi gözüküyor. Trump'ın kazanması daha finansal piyasalarda risk ürünlerinde biraz daha artışa yol açıyor genellikle arkadaş. En azından geçen sefer o tarz olmuştu. Ya da Trump'ın eli güçlendiği zaman piyasalarda yukarı yönlü hareketlilikler görüyoruz. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de Biden döneminde yani son yılların en can alıcı enflasyon oranları, son yılların en yüksek faiz oranları görüldüğü için bir onunla da ilgili bir aslında negatif bir algı var. Bu konuya neden girdik? Bu konu piyasalar maalesef Amerika yönetiyor arkadaşlar bunları. Çünkü GDP yani gayri safi yurt içi hasılası en yüksek ülke Amerika, doların ülkesi Amerika ve çoğu şeye biz dolar bazlı bakıyoruz. Hisse senetlerine de dolar bazlı bakıyoruz. BIST yüzde yani Türkiye İstanbul borsasında İşlem yaparken bile aslında dolara çevirmek daha can kurtarabiliyor. Çünkü enflasyona Türkiye, Türk lirası enflasyonu çok sık uğradığı için orada net bir veri alamazsak eğer dolara çevirip bakıyoruz. Bu sebeple de dolar nerede? Amerika'da. En fazla GDP nerede? Amerika'da. Bu sebeple de Amerika'daki pek çok gelişme tüm finansal piyasalara yön veriyor. Tabii aynı zamanda finansal piyasalarında en büyük kurucularından bir tanesi Amerika. O sebeple de maalesef işler bir noktada oraya varıyor tekrardan. Son analizimizi tamamlayalım altcoin'lere değinerek. Dominans endeksinde veri yok. Konuştuğumuz gibi devam ediyor her şey. Kısa özet geçmek gerekirse buradaki yatay bandın içerisinden çıkmadan altcoin'lerle ilgili net bir şey söylemek zor. 56.22 yukarıda kırılmadı henüz. 53.75 aşağıda kırılmadı. Bu sebeple altcoin'ler Bitcoin hareketlerinden pozitif mi etkilenecekler yoksa negatif mi etkilenecekler? Bununla ilgili net bir verimiz yok arkadaşlar. Dominans endeksinde. Burada 55'in altında olması her geçen gün aşağı yönelme potansiyelini evet arttırıyor. Daha aşağı bakan bir tabloya dönüşmeye başladı. Ama yine de aşağı düşer düşer 53'ten tekrar destek alır, tekrar 56'ya gidebilir. Bu sebeple 53.75 aşağı kırılana kadar tam bir altcoin sezonunun başlayabileceğini söylemek zor. Evet, durumlar şimdilik bu şekildeydi. Kapanışlarla ilgili yorumları belirteceğiz. Bitcoin'de hareketine biraz başladı. Ben video içerisinde konuşurken dediğim gibi burada kısa vadede bir hareketli ortalamalarda kırılma var. Burada bir yukarıyı tekrardan test etmek isteyecektir. Buradaki trendini 59 bandına kadar bir hareket gelme potansiyeli var. Bakalım güzel kapanışlar alırsak bugün önümüzdeki hafta ve bir sonraki hafta FED'e kadar 2-3 hafta pozitif geçer diye düşünüyorum. Ben Bitcoin için en azından toparlanır veya en kötü senaryoda da düşüş yapmayarak bir nebze olsun içimize su serpebilir. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Abone olarak güncel videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar.